Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Bugün nasıl video çekilir ona bakacağız. İlk önce az sıçran regülatörü yüklüyorsunuz. Mobizen değil bakın. Bunu yazıyorsunuz. Sonra yüklüyor basıyorsunuz. Sonra buna basıp işte kayıt falan var. Onlara basıyorsunuz. Sonra YouTube Studio'dan falan bakabilirsiniz en çok video ne kadar izlenmiş diye. Ama illa olmasına lazım değil. Sonra şuradan bakın. Şuradan kayıt yapabiliyorsunuz. Buradan kayıt da yapabiliyorsunuz. Yani ekrandan. Buradan böyle bakabiliyorsunuz videolarınıza. Mesela benim 6 abonem var. Sonra buraya geçiyoruz. Video göndermek için. Çektiğimiz videoyu bitiriyoruz. Çektiğimiz videoyu bitiriyoruz. Sonra buna dokunuyoruz. Mesela atıyorum ben buna dokundum. Sonra işte buraya bunlar çıkacak. Sonra buradan yükleye basıyorsunuz. Ve bitti. Evet, bu kadardı. Videomu izlediyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.